Osmanlı tarihinin belki de en tartışmalı figürlerinden birine, Sultan İbrahim'e bakıyoruz bugün. Ama durun, bu öyle bildiğiniz düz bir tarih anlatımı olmayacak. Hayır, biz bugün bir zihnin, bir insanın aklının nasıl yavaş yavaş, adım adım parçalandığının adeta psikolojik bir dökümünü yapacağız. Gelin her şeye şu soruyla başlayalım. Çünkü Sultan İbrahim'in hikayesi bir padişahın hikayesi değil aslında. Her an, her saniye öldürülme korkusuyla yaşayan bir esirin hikayesiyle başlıyor her şey. Sultan İbrahim'i gerçekten anlamak istiyorsak önce Osmanlı Sarayı'nın en karanlık icatlarından birini, yani kafesi anlamamız şart. Düşünün, burası duvarları altından bir hapishane. Şehzadelerin dış dünyadan tamamen kopuk bir şekilde ya tahta çıkacakları ya da boğdurulacakları o belirsiz günü bekledikleri bir yer. İşte karşınızda Sultan İbrahim. Ama bu portreye bakarken şunu asla aklınızdan çıkarmayın. O, bir sultan olmadan çok çok önce bir mahkumdu. Evet, hayatının neredeyse tamamını tek bir odada kilitli geçiren bir mahkum. 23 yıl. Dile kolay geliyor belki ama bir düşünün. Daha 2 yaşında bir çocuksunuz ve bir odaya kapatılıyorsunuz. Ne demek bu biliyor musunuz? Bu, bir insanın hayatındaki en kritik, en önemli yıllarının elinden alınması demek. Bütün bir ömrün çalınması adeta. İbrahim'in yaşadığı bu korkunun somut bir adı vardı. Ağabeyi, Sultan IV. Murat. İbrahim'in zihnini paramparça eden o büyük travmanın kaynağı, bizzat kendi kanından, canından olan bu acımasız padişahtı. Evet, 4. Murat imparatorluğa düzeni getirmesiyle bilinir, bu doğru ama bu düzeni kanla, şiddetle sağlamıştı. İbrahim için o sadece bir padişah değil, her an kapısını çalabilecek bir cellattı. Ve bu korku İbrahim'in kişiliğine asla silinmeyecek bir damga vurdu. İşte bu liste durumun ne kadar korkunç olduğunu gözler önüne seriyor. Düşünsenize, İbrahim, kendi öz kardeşlerinin ağabeyi 4. Murad'ın bir emriyle teker teker boğdurulduğunu görüyor, duyuyor. Her cellat geldiğinde sıradaki ben miyim diye düşünerek geçen tam 23 yıl. Şimdi size soruyorum, böyle bir ortamda bir insanın akıl sağlığını koruması mümkün mü? Ve derken bir gün o korkuyla beklenen an geldi çattı. Ama İbrahim'in beklediği gibi olmadı. Kapısında cellatlar yoktu, devlet adamları vardı. Ve ona yeni padişah olduğunu söylüyorlardı. O güçlü, o korkulan padişah ölmüştü ve hanedanın devamı için tek bir seçenek kalmıştı. Kafesteki, korkudan titreyen o şehzade. Koskoca bir devletin kaderi, travmalar içindeki bir adama emanet edilmişti. İşte travma tam bu anda konuşuyor. Yılların getirdiği paranoya zihnine o kadar derinden işlemiş ki ona sunulan tacı bile kendisini öldürmek için kurulmuş bir oyun sandı ve odasından çıkmayı kesin bir dille reddetti.
Bu detay, İbrahim'in yaşadığı travmanın derinliğini anlamamız için kilit nokta. Zihnindeki o dehşet o kadar gerçekti ki ne söylenen sözlere ne de edilen yeminlere inandı. Onu ikna edebilecek tek bir şey vardı. Ona bu korkuyu yaşatan ağabeyinin ölümünün reddedilemez soğuk kanıtı. Ancak ve ancak o cansız bedeni gördükten sonra 23 yıllık esaretinin gerçekten bittiğine inanabildi ve tahta doğru ilk adımını attı.
Peki, 23 yıl boyunca bastırılmış bir zihin bir anda mutlak güce kavuşursa ne olur? İşte Sultan İbrahim'in saltanatı tam olarak bu sorunun cevabı gibi. Onun delilik diye adlandırılan eylemleri aslında yıllarca biriken o korkunç travmanın birer artçı şokuydu.
Bakın bu davranışların her biri psikolojik bir yaranın belirtisi adeta. Samur ve amber takıntısı yıllarca mahrum kaldığı dokunma ve koku duyusunun bir patlaması olabilir miydi? Ya da o ani öfke nöbetleri, yıllarca içine attığı çaresizliğin bir çığlığı mıydı acaba?
Saltanatının son dönemlerine Samur ve Ember devri denmesi hiç de boşuna değil. Bu takıntısı o kadar ileri bir seviyeye geldi ki sarayın duvarlarını, hatta kedileri bile samur kürkle kaplattığı söylenir. Ve tabii ki tüm bunları finanse etmek için de halka ağır vergiler yüklendi.
İşte bu, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru. Onun bu ölçüsüz harcamaları belki de yıllarca o dört duvara sıkışmış ruhunun "ben varım ve artık özgürüm" diye haykırma şekliydi. Yıkıcı bir yöntem evet ama psikolojik olarak anlaşılabilir bir tepki. Travma insanı savunmasız bırakır, çaresiz bırakır. İbrahim'in yaşadığı bu ruhsal boşluk, Cinci Hoca gibi şarlatanlar için bulunmaz bir nimetti. Padişahın bu zayıflığını kullanarak devlet içinde inanılmaz bir güce ve servete ulaştılar, devletin otoritesini temelden sarstılar.
İbrahim'in ne yapacağı belli olmayan davranışları, sonu gelmeyen harcamaları ve devlet işlerindeki kargaşa, zamanla ulemayı, orduyu ve en sonunda kendi öz ailesini bile ondan soğuttu.
Ve son darbe en güvendiği yerden, annesinden geldi. Onu vaktiyle 4. Murat'tan koruyan annesi Kösem Sultan, artık oğlunun bir tehlike olduğuna karar vererek tahttan indirilmesine, yani sonunu hazırlayan bu sürece onay verdi.
Bu karşılaştırma, İbrahim'in hayatının o trajik döngüsünü o kadar net özetliyor ki, hayatı nerede başladıysa tam olarak orada bitti. Karanlık, penceresiz bir odada, tek bir farkla. Bu kez kapıyı üzerine kilitleyenler kendi devletiydi.
Tahttan indirildikten sonra kapatıldığı o karanlık odada hayatının en büyük korkusuyla son bir kez daha yüzleşti. Cellatlar kapıdaydı. Ve bu defa bu bir tuzak değildi. İşte kaderini mühürleyen o soğuk cümle. Ölümü buz gibi bir devlet mantığıyla meşrulaştırıldı. Yeni padişahın, yani öz oğlunun tahtını güvenceye almak için eski padişahın ortadan kaldırılması gerekiyordu.
Ve işte o an, cellat Kara Ali karşısında. Tam o esnada ağzından dökülen feryat ise tüyler ürpertici. Düşünün, daha düne kadar kainatın efendisi olan bir adam, şimdi hayatı için yalvaran çaresiz bir kurbana dönüşmüştü. Bu, bir padişahın son sözleri değil, hayatı boyunca kurban edilmiş bir adamın son acı çığlığıydı.
Ve böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönüyoruz. Sultan İbrahim'e deli etiketini yapıştırıp geçmek en kolayı. Ama belki de asıl cevap önce zihnini kıran, sonra da bedenini elinden alan sistemin ta kendisinde gizlidir. Karar sizin.